Aracın iç aksamını anlat diyecekler sınavda. Şurası benzin göstergemiz. Burası kilometre devir saati. Burası dijital kilometremiz. P park demektir. El freninin çekili olduğunu gösteriyor. Burası motor devir saati. Burada da hararet göstergemiz var. Küçük kırmızı. Sonra e, şurası silecek kolumuz. Yağmurun şiddetine göre sileceği aşağı doğru indirdiğinde çalışıyor. En yukarı kapanma yeri. Şurası dörtlü flaşörümüz. Burada iki ok aynı anda yanıyorsa dörtlü flaşör yanıyor demektir. Kapı kilidimiz. Burası radyo. Bura klima. Ee, şimdi burada P harfi P parkta demektir. R geri demektir. N boş. D de ileri. M de manuel araç gibi kullanmış oluyoruz. İki tane fren var. Bir ayak freni, bir de el frenimiz. Pedalları sorarlar. Fren ve gaz diyorsun. Şurası sinyal kolumuz. Aşağı indirdin sol, burada yanar. Yukarı kaldırdın sağ, burada yanar. Ucundaki aparatı bir tane çevirdiğinde park lambası, bir daha çevirdik kısa far. Burada iki tane yeşil olduğunda kısa far demektir. Bunu parmağımızla ileriye gittiğimizde mavi olur. O zaman uzun far yanmış demektir. Tekrar çektin. Böyle parmağınla çekip çekip bıraktığında kendine doğru bir uzun bir kısa yapar oradan bak. Mavi yeşil yanmış oluyor, görüyorsun değil mi? Tekrar kapatıyoruz park lambası. Evet, kapattık. Şuradan aynalarımızı ayarlıyoruz. Sağa bastığında sağ ayna, sola bastığında sol ayna, oklardan aynanın yönünü ayarlayabiliyorsun. Bura camlar, ön ve arka, sağ ve sol camları açıp kapatıyoruz. Şurası iç aydınlatma. Yakıp bastığımızda açılıyor ve kapanıyor. Aracın iç aydınlatması nereden yanıyor dediklerinde de buradan ayarlıyorsun. Tamam.